Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Yazılılara çok az kaldı. sekizinci sınıflar sizler için çok güzel bir video hazırladım. Bu dersimize yazılı hazırlık çalışması yapacağız. M E B'in yayınladığı soruları arkadaşlar teker teker kısa yollarını, pratik bilgilerini göstererek arkadaşlar çözeceğim. Hem genel tekrar yapacağız hem de M E B'in soru tarzlarına değineceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden hazırsanız hemen başlayalım. Elinize kalem kağıdı alın. Ee, Ben soruyu çözerken istersen videoyu durdurup önce sen çözebilirsin, sonra çözümüne bakabilirsin veya benimle birlikte aynı anda çözebilirsin. Şimdi hazırsan hemen başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi öncelikle M E B'in senaryolarında arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle kazanım var. Kazanım burada bence önemli. Kazanıma dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bu kazanım neyle ilgiliymiş? İki doğal sayının en büyük ortak bölenini ve en küçük ortak katını hesaplar, ilgili problemleri çözer. Demek ki karşımıza EBOB EKOK problemleriyle ilgili sorularda ne olabilir? Gelebilirmiş. Şimdi birinci sorudan başladığımız zaman soruyu bir okuyalım. Aşağıda bir bilgisayar programının ekranı verilmiştir. Bu programa iki tane sayı yazıldığında program bu sayıların en büyük ortak böleni yani E B O B'unu hesaplamaktadır. Bu programda birinci sayı kısmına doksan yazıldığında E B O B kısmında on sekiz olması için ikinci sayı kısmına yazılabilecek iki basamaklı sayıların tamamını bulunuz diye böyle bir, e, metin yazmış. Arkadaşlar şimdi burada şunu yapacağız öncelikle. E, birinci kısma ben doksanı yazdığım zaman buraya ben doksanı yazdım. E B O B kısmında on sekiz olması için, e, diyor. Burada da on sekiz olacak. Tamam, anladım. İkinci sayı kısmına yazabilecek iki basamaklı sayıların da hepsini istiyor. Tamamını bizim bulmamızı istiyor. Peki ne yapacağız? E, burada şimdi zaten gördüğümüz kadarıyla olay şu. doksanda ben bir sayının E B O B'unu aldığım zaman on sekiz olması gerekiyor. O zaman buradan benim aklıma hemen pratik bilgi olarak şu gelir. Zaten buraya yazacağım benim ikinci sayı bir kere on sekizin katı olması lazım. Neden? Çünkü yani bu sayıya soru işareti dediğim zaman doksanla bu soru işareti olan sayının E B O B'unun, E B O B'unun on sekiz olabilmesi için bu on sekiz hem doksanı bölmesi lazım hem de soru işaretini bölmesi lazım. O zaman demek ki soru işareti yani buradaki sayının bir kere kesinlikle on sekizin katı olması lazım. Yani on sekizin buna bölünebilmesi için. O zaman ben burada aslında çok da zor bir soru değil. on sekizin katı olan bütün sayıları bulsam bu iş bitiyor. Peki bulalım mı? Hadi bulalım. on sekizin katı olan sayılar neler? bir. on sekiz arkadaşlar olabilir. on sekizin katı. Başka iki katı olabilir otuz altı. Başka üç katı olabilir elli dört. Başka dört katı olabilir yetmiş iki. Bu böyle gidiyor. beş katı olabilir doksan. Fakat bu böyle giderken bize şunu söylüyor. İki basamaklı sayıların tamamını bulunuz diyor. İki basamak oldu. Hani altı desek yüz sekiz olacak arkadaşlar. yüz sekiz üç basamaklı olduğu için olmaz. Peki cevap beş mi? Hayır arkadaşlar. Çok çok dikkat edeceğiz. Burada doksanı da alamayız. Çünkü doksanı alırsak eğer yani doksanla doksanın E B O B'unun biz arkadaşlar doksan olduğunu biliyoruz. Aynı sayılar.
Olduğunda sayının kendisi oluyor. Dolayısıyla doksan da olmaz. on sekiz EBOB olması için. Demek ki bizim cevabımız şu dört tanesi olacak. E, on sekiz olabilir, otuz altı, elli dört ve yetmiş iki ne olabiliyor? Olabiliyor çocuklar. Diyorum, hemen ikinci soruma geçiyorum. Şimdi ikinci soruya baktığımız zaman gene bize bir kazanım verilmiş. Bakalım neymiş bu kazanım? Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirler. Aralarında asal demek ki sorusu gelebilir. Dikkat edelim. Aşağıdaki tablonun boş karelerine on bir, on iki, on beş diye sayılardan her biri bir kareye bir sayı gelecek biçimde yerleştirilecektir. Ben bu şekilde yerleştireceğim bunları. Birer kenarları ortak olan, bak şu ifade çok önemli. Birer kenarları ortak olan iki karede yazan sayılar aralarında asal olacaktır demiş. Hmm, yani burada bize dediği şey şu. Birer kenar ortak olan iki kare var. Ee, buradaki sayılar aralarında asal olacak. Buna göre sayıları tabloya uygun şekilde yerleştiriniz demiş. Yani ben bu sayıları bu tabloya uygun şekilde yerleştireceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Aslında şöyle yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman aynı kenarları sahip olanlar aralarında asal olacaksa otuz altı ile bize vermiş. O zaman mesela e, otuz altı ile şu aynı kenarlar derken şundan bahsediyor. Mesela ben buraya yazacağım sayının otuz altı ile aralarında asal olması lazım. Gene şu kısma yazacağım sayının otuz altı ile aralarında asal olması gerekiyor. Şunun arkadaşlar otuz altı aralarında asal olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar şunun otuz altı ile aralarında asal olması gerekiyor. Yani ben şu üç, bir, iki, üç, dört yere yazarsam büyük ihtimalle arkadaşlar aralarında asal olacak. O zaman deneme yanılma yapabiliriz. Tabii burada şimdi bu sorunun birden fazla cevabı da olabilir ee, arkadaşlar. Neden birden fazla cevabı olabilir? Çünkü çok fazla sayı var. Ee, biz bir tane yapalım. Bakalım ne olacak. Şimdi mesela on birden başlayalım. Hadi on biri ben şuraya koyduğumu farz edelim. on bir ile otuz altı aralarında asal. Başka ne var? on iki aralarında asal olmaz arkadaşlar. üç ortak çarpanı var. on beş üç ortak çarpanı var. Olmaz. Hmm, yirmi beş olabilir mesela. Hadi yirmi beşi de şuraya koyduk diyelim ki. Oldu. Ee, başka otuz dokuz üç çarpanı var. Gene olmaz. kırk dokuz olabilir. Bakın kırk dokuz ile otuz altı aralarında asaldır. Ee, doksan bir ve yüz yirmi bir de olabilir. doksan birde, doksan birde çok tehlikeli bir sayı çocuklar. Ona dikkat edin. Bakın burada on üç ile yedinin çarpımından oluşur doksan bir. Aman ha dikkat. Ee, gene aralarında asal oluyor. yüz yirmi bir de aralarında asal oluyor. Hangisini kullanalım? Hadi doksan biri de şuraya koyduğumuzu farz edelim. Şimdi buraya koyduk. Şu, e, peki bunları koyduktan sonra diğerlerine ne yapacağız? Şimdi diğerlerine çok dikkat etmemiz lazım. E, çünkü diğerleri otuz altı ile aralarında asal değiller ama şuraya koyacağım sayının hem yirmi beş ile hem de on bir ile e, aralarında asal olması lazım. Ona dikkat ederek koyacağız. Hemen baktım on iki sanki bunları tutuyor gibi. Şimdi baktığım zaman on iki evet olabilir. on iki olabilir. Mesela on beşi buraya yazamam. Bakın çocuklar dikkat edin çünkü yirmi beşte e, beş ortak çarpımın aralarında asal olmaz ama on beşi mesela buraya yazabiliriz. Buraya yazabiliriz. Yani ne yapalım? Hadi on beşi şuraya yazdığımızı farz edelim. Bakın on beşi şu anda buraya yazdık.
E, geriye ne kaldı? E, zaten bir otuz dokuz kaldı. Şimdi otuz dokuz aslında bakın otuz dokuz da önemli bir sayı. üç çarpı on üç çocuklar. E, on üç çarpanı var. doksan birinde otuz dokuzu şuraya yazamazsın. Yazarsan e, aralarında asal olmazlar. on üç ortak çarpanı var. O yüzden bence otuz dokuzu buraya yazacağız ve hani yirmi beş ile aralarında asal, kırk dokuzda da aralarında asal. En son ne kaldı? Bir yüz yirmi birim kaldı zannedersem. yüz yirmi bir de on birin karesi olduğundan dolayı sıkıntı yok. E, bunlar da aralarında asallar diyebiliriz ikisiyle. Dolayısıyla böyle bir yerleştirme olabilir. Ha, sen istersen başka da belki bulmuş olabilirsin. Yanlış değil. Önemli olan e, hani bu noktada e, aralarında asalları dediğim gibi ortak kenarları olacak şekilde yapmak e, zorundayız. Onun dışında bir problem yok. Gelelim üçüncü sorumuza. Peki üçüncü soruda bize ne diyor? Öncelikle kazanımımıza bakalım. Üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar. Birbirine denk ifadeler oluşturur. Bakın arkadaşlar şunun altını çizelim. Denk ifadeler çok önemli. L G S'de de bu geliyor çocuklar. Şöyle hatta yıldız koyun. L G S'de gelir arkadaşlar. Bu L G S'de gelir. Denk ifadeler demek birbirine eşit anlamına geliyor arkadaşlar. Böyle bir soruda demek ki yazılı da <clears throat> karşımıza çıkabilir. Kısa kenar uzunluğu sekiz üzeri üç milimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi dikdörtgensel bölgelere ayrılmış. Böyle bir dikdörtgensel bölgelere ayrılmış. Bu bölgelerden altı eş dikdörtgen turuncuya ve iki eş dikdörtgen de maviye boyanmıştır. Yani böyle bir boyama olmuş. Buna göre diyor mavi dikdörtgenlerden birinin alanı milimetre kare cinsinden değerini bulunuz. Yani şunun milimetre kare cinsinden bizden değerini istiyor. Tabi burada şimdi şuna dikkat edeceğiz. Kısa kenar uzunluğu sekiz üzeri üç. Bunu ben hemen e, şöyle ikiye çeviririm. Neden? Daha kolay işlem yapabilmek adına arkadaşlar bu önemli. Hani üstün üstünden bunun zaten iki üzeri dokuz olduğunu herkes biliyordur. Şu <clears throat> iki üzeri dokuz oldu. Şimdi bizim burada şuna dikkat etmemiz lazım. Burada bu tarz sorularda görsel algı da çok önemli çocuklar. Yani görsel algıya acayip bir şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Şimdi baktığımız zaman hani ben burada bir kıpırdama yapamıyorum. Yani altı eş dikdörtgen demiş, mavi demiş. İşte bunu alanı bulmam için benim şu kenarla bakın şuradaki siyahla şundaki ikisi kenarı bulmam lazım. E, ve hiçbir sadece şu ifade var. Nasıl yapacağız? İşte burada görsel algı derken şunu kastediyoruz. Bakın şunun kısa kenarlarına dikkat edin. Bir tane uzun kenar arkadaşlar. Şu uzun kenar üç tane kısa kenar eşit. İşte görsel algı derken bunu kastediyoruz. üç kısa kenar eşit. Burada bir tane kısa kenarımız zaten var. Şurada kısa kenar. O zaman ben direktman aslında bana verilen sayıdan yola çıkarak bunu yapabiliriz. Verilen sayıdan yola çıkarak işte bir kısayla şuradaki üç kısayı topladığımız zaman arkadaşlar bir kısa artı üç kısa, bu da ne yaptı arkadaşlar? dört kısa yaptı. İşte bu dört kısanın arkadaşlar toplamının iki üzeri dokuz olduğunu şu anda biz gördük. Hani bu dört kısa eşittir iki üzeri dokuz. Buradan bir kısayı çok rahat bulabiliriz. Nasıl bulacağız hocam? Bir kısa da arkadaşlar iki üzeri dokuzun dörde bölümüdür. E, bu da arkadaşlar iki üzeri dokuz bölü iki üzeri ikiden taban haline üstüne çıkarttık. iki üzeri yedidir. Bakın şu anda bir kısayı bulmuş oldum. Soru gittikçe yaklaştım. Demek ki bu tarz sorularda bir, görsel algıya dikkat edeceğiz. İki, bize verilenlerden hareket ederseniz, başlarsanız daha rahat olur. E, bir kısa iki üzeri yediymiş. O zaman hadi bakalım iki üzeri yedileri yazıyorum. Hemen iki üzeri yedi, iki üzeri yedi ve iki üzeri yedileri yazdık. Bir de şu iki üzeri yediyi yazdık arkadaşlar. Peki ne oldu? Şimdi buradan üç tane iki üzeri yedi oldu. Yani aslında şuradaki yeşile gösterirsem bir tane uzun kenarın biz bir, iki, üç yani üç tanesini toplamı şöyle gösterelim isterseniz. iki üzeri yedi artı iki üzeri yedi artı iki üzeri yedi. Bunların katsayıları birdir. bir, bir, bir. üç çarpı iki üzeri yedi olur arkadaşlar. Dikkat edelim. Şurası üç çarpı iki üzeri yediymiş. O zaman burası da hani üç çarpı iki üzeri yedi olmak zorunda. Yani iki tane aslında bizim üç çarpı iki üzeri yedimiz var. Şuranın hepsini biz buluruz. Şöyle de bulalım hemen. Şuranın hepsi toplam iki çarpı üç çarpı iki üzeri yedi. Hocam iki nereden geldi? iki tane olduğundan dolayı iki ile çarptık. Şunun üssü bir. Taban aynı üstleri topla üç çarpı iki üzeri sekiz bizim arkadaşlar buradan cevabımız oldu. Yani şu kısa kenar, şey pardon uzun kenarı yaptık. Peki şu hocam şuradaki kenarı nasıl bulacağız? Şimdi burada biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada biraz zorlanabiliriz. Neden? Çünkü burayı bilmiyoruz şu anda. Hani ne olduğu da belli değil. Hani baktığım zaman e, tek başına baktığım zaman bulamıyoruz. Fakat burada gene bir görsel algı çok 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 önemli. Bu ikisi eşit olduğundan dolayı bakın arkadaşlar şunu şöyle uzattığınız zaman şu üç tane kısa kenarın yarısı, yani uzun kenarın yarısıdır. Bunlardan bir tanesi. E, bizim o zaman öncelikle uzun kenarı bulmamız lazım. Uzun kenar zaten üç çarpı iki üzeri yedi idi. Hatırlayalım. üç çarpı iki üzeri yedi. O zaman ben bu üç çarpı iki üzeri yediyi ikiye bölersem şuradaki soru işaretini bulmuş olacağım. Bu da zaten üç çarpı iki üzeri altı olduğu belli arkadaşlar. Yani şu soru işareti üç çarpı iki üzeri altıdır. Peki en son sorunun çözümü ne olacak? En son artık çözümüne geldik. Çözümü şu arkadaşlar. Kısa kenarı biz üç çarpı iki üzeri altı bulduk. Dostum uzun kenarda üç çarpı iki üzeri sekizi bulduk. İkisini çarptığın zaman e, soru çözülmüş olacak. Yani şununla şunu çocuklar çarptığımız zaman tabii üç ile üç çarptık dokuz. E, taban aynı üzeri topla dokuz çarpı iki üzeri on dört bizim ne, nedir? Cevabımız oluyor. Demek ki burada neye dikkat edeceğiz? Çocuklar çok önemli. Görsel algı, görsel algı abi çok önemli. Görsel algı lütfen dikkat edelim bu tarz soruları çözebilmek için. Diyorum ve hemen e, dördüncü soruya geçelim. Evet, dördüncü soru arkadaşlar. Kazanımlar bakın bilimsel gösterim diyor ve onun farklı tam sayı kuvvetleri diyor. Buna da ilgili demek ki soru karşımıza gelebilir. Bakalım bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi öncelikle soruyu bir anlayalım. iki ton plastik atın geri dönüştürülmesi, plastiğin yeniden üretilmesine göre yaklaşık on bir bin beş yüz kilowatt enerji Tasarrufu sağlamaktadır. Hmm, ben bu kadar enerji tasarruf ediyorum. Neyle? iki ton plastik atıkla. Bu tasarruf sayesinde elektrik üretiminde kullanılan sudan da tasarruf sağlamaktadır. Şimdi suya geçti. Şimdi elektrik vardı, suya geçti. Yani bir yerden bir yere geçiyor. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında yaklaşık bir milyon ton plastik atık geri dönüşümü kazanılarak enerji tasarrufu sağlanmıştır. Evet, bir milyon ton biz plastik atığı demek ki geri dönüştüreceğiz. Oradan bir enerji tasarrufu olacak. O da su tasarrufu olacak. bir kilowatt enerji üretimi için yaklaşık üç virgül altı metreküp su kullanıldığına göre tamam, işte ben ne kadar su tasarrufu olduğunu buradan bulacağım. iki bin yirmi üç yılında geri dönüşümü kazandırılan plastik atıklarla yaklaşık kaç santimetre küp su tasarrufu yapıldığını bularak bilimsel gösterimini yazınız demiş. Şurada bir çevirme vermiş çocuklar. Bakın dikkat edin. Bu L G S'de gelmeyebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu çevirmeleri ezberleyin. Ben benden size tavsiye neden? Çünkü bunları arkadaşlar ezberlemezsek e, L G S'de çevirme geliyor. Geçen sene geldi ve böyle de yardımcı olmadı. İpucu vermedi arkadaşlar. Bu L G S'de hani ipucu verilmeyebilir. Bilginiz olsun. Şimdi o zaman hemen yapalım. Öncelikle ben şunu bulacağım. Hani iki ton arkadaşlar plastik ne yapıyor? on bir bin beş yüz kilowatt enerji sağlıyor. Ben bir tanesini bu tarz sorularda birden giderseniz daha iyi olur. Bir tam bunun yarısıdır arkadaşlar. Kilowatt saatin yarısı olacak. Hemen on bir bin beş yüzü şöyle e, ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar beş kere iki on, yedi kere on dört, beş bin yedi yüz elli yapıyor zannedersem arkadaşlar. beş bin yedi yüz elli yapıyor. Evet, kilowatt saat. bir ton beş bin yedi yüz elli kilowatt saat ne yapacak? Bize e, tasarruf yapacak. Peki kaç tonumuz var bizim dönüşecek? bir milyon. Hemen bu bir milyonun da on üzeri altı olduğunu bilin. Hani bir milyonu görürsen, görürsen eğer direkt on üzeri altı ton yazarsan sevinirim. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? on üzeri altı ile şunu çarpacağız. beş bin yedi yüz elli çarpacağız. Burada tabii şuradaki sıfırı da şuna eklersek ben kısa yoldan şöyle yapalım. beş yüz yetmiş beş çarpı on üzeri yedi desem beni anlarsın herhalde. Şu sıfırı şuraya yaptık. Bu kadar. Ee, bizim ne oldu arkadaşlar? Efendim kilowatt saatimiz e, şu anda elimizde var tasarruf olarak. Bu da bu da e, işte üç virgül altı metreküp su kullanıldığında bir kilowatt içinmiş. O zaman bunu da yine kırmızıyla yapalım. O zaman soru şuna döndü. Şimdi bir kilowatt saat arkadaşlar üç tam onda altı metreküp suyu tasarruf yapıyorsa biz şunu bulacağız. beş yüz yetmiş beş çarpı on üzeri yedi kilowatt saat acaba ne kadar yapar? Buna bunu çarpacağız. Yani bu zor değil. beş yüz yetmiş beş çarpı on üzeri yedi ile üç tam onda altıyı çarptığımız zaman metreküp ne kadar su tasarrufu yapıldığını bulacağız. Ama dikkat edin, bize bize kaç santimetre küp su tasarrufu yapıldığından bahsediyor. Bundan sonra çevirmeyi unutmayacağız. Öncelikle bunu çarparsak şöyle olur çocuklar. Hani istersen şu hem kaydırmayı da bir hatırlayalım. Şimdi şu ikisini arkadaşlar yaparken virgül kaydırma da şöyle oluyordu. Şimdi virgülden kurtaralım. Bir kere sağa kaydırdığın zaman şu bir kere azalacak arkadaşlar. Yani onu çarptım, şu bir kere azalacak. Şurada altı olacak. O zaman yani şöyle olur. Bizim e, yapmamız gereken işlem beş yüz yetmiş beş çarpı otuz altı çarpı on üzeri altı desem herhalde beni anlarsın.
Şu ikisini bizim bir çarpmamız gerekiyor. Hemen şurada çarpalım isterseniz. beş yüz yetmiş beş otuz altı. Hadi bakayım bir ne olacak? altı kere beş otuz elde var üç. altı kere kırk üç daha kırk beş elde var dört. altı kere beş otuz. üç bin dört yüz otuz. üç kere beş on beş beş elde var bir. üç kere yirmi bir daha yirmi iki elde var iki. üç kere on beş on altı on yedi. Şöyle bir şey oldu. sıfır, sekiz, altı, on arkadaşlar. Bir de e, iki çıktı bilmiyorum ama e, doğru mu e, şu anda e, yaptık? Yoksa bir yerde yanlışlık mı yaptık? Bir daha bakayım bir. beş yüz yetmiş beş çarpı otuz altı kere beş otuz elde var üç. altı kere yedi kırk iki. üç daha kırk beş. Şurasını yanlış yapmışız arkadaşlar. Pardon. beş beş daha on elde var bir. dört iki daha altı bir daha yedi. Tamam. Şimdi doğru oldu. Şöyle yani. Şurada bir yanlışlık var. sıfır, sıfır, yedi arkadaşlar. sıfır ve şurası da iki olacak. Bu, sıkıntı yok. Şimdi o zaman bizim e, işlemimiz şu oldu e, çocuklar. yirmi bin yedi yüz çarpı on üzeri altı ama dikkat edin metreküp diyor. Metreküpü de santimetre küp çevirmek için on üzeri altı ile çarpacağız. Bunu tekrar on üzeri altı ile bir çarpalım mı? Bir daha şunu çarp on üzeri altı dersek arkadaşlar bu da yirmi bin yedi yüz on üzeri altı on üzeri altı çarpı on üzeri on iki, işte şimdi bu santimetre küp oldu. Benim istediğime ulaştık şu anda. İstediğime ulaştık. Ee, tabii en son şu oldu arkadaşlar. Ee, burada tabii bize bir de bilimsel gösterim diyor. Şimdi virgülümüzü de gösterelim. Nasıl yapıyorduk bilimsel gösterimi? bir ile on arasında olduğu unutma ve virgülü sola doğru hareket ettirsen onun kuvveti artar. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dört oldu. Yani iki virgül sıfır yedi yazabilirsiniz. Sıfırla yazmaya gerek yok. on üzeri dört, on iki, dört artırırsan on altı oldu. Yani virgül sola doğru gittikçe onun kuvveti biliyorsun artıyor. Buradan arkadaşlar yaptık. E, cevabımız e, iki tam, e, iki tam yüzde yedi çarpı on üzeri altı santimetre küp oldu. Diyorum beşinci soruya geçiyorum hemen. Şimdi gelelim beşinci soruya. Evet, kareköklü sayıları şu anda geçtik. Arkadaşlar şu an kareköklü sayılardayız. Tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirler diyor. Kazanım arkadaşlar. Böyle bir kazanımımız var. Tabii şimdi burada önemli olan nokta bizim için şu. Bu özellikle konu arkadaşlar çok zor soruların gelebildiği konular. Özellikle burada L G S'de çok zor sorular gel-, geldi. Belki bu sene de gelecek arkadaşlar. Geçen senenin en zor sorusu bu konuyla ilgiliydi. Bilginiz olsun. Şimdi doğrusal bir yürüyüş parkurunun başlangıcı ve bitiş çizgileri arasındaki uzaklık diyor on kilometredir. Tamam. Bu yürüyüş parkurunda Gamze başlangıç çizgisinden Yunus ise bitiş çizgisinden başlayan birbirine doğru doğrusal bir çizgi boyunca yürümüştür. Bunlar yürüyorlar. Yani Gamze şurada. Yunus da burada olsun. Bunlar birbirlerine doğru yürüyorlar. Gamze iki kök beş kilometre, Yunus ise belli bir mesafe yürüdüğünde aralarındaki mesafe üç kilometreden az olmuştur. Yani bunlar birbirlerine yürüyorlar. Aralarındaki mesafe üç kilometreden az olmuş. Tamam. Yunus'un yürüdüğü mesafe kilometre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Yunus en fazla kaç kilometre yürümüştür? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda dediğim gibi zorluk e, olduğundan dolayı çünkü e, birçok ihtimal var. Çok dikkatli yapmamız lazım. Hemen böyle işlemleri yapmamız lazım. Şimdi burada öncelikle Gamze'nin bu yürüdüğü iki kök e, beş kilometreyi hangi iki sayı arasında olduğunu bulalım. ikinin karesi bunun kök yirmi olduğunu inşallah biliyorsundur. Kök yirmi peki hangi iki sayı arasında ardışık olarak baktığımız zaman e, bu dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş, dört ile beş arasında bir ifade. E, karekök yirmi sayısı arkadaşlar e, diyebiliriz. dört ile beş arasında, hatta burada dörde de yakın da diyebiliriz. Tamam, burayı anladık. Peki e, burada Yunus'un yürüdüğü mesafeyi nasıl bulacağız? Ben şunu aldım. Yani Gamze buradan yürüyor. Gamze buradan şöyle bir şerit yaparsak arkadaşlar, şerit yaparsak yani Gamze bu şekilde yürüyor. Şimdi Gamze e, şurası sıfır sayı doğrusu gibi düşünün. bir, iki, üç arkadaşlar, dört e, ve beş, yani yarısına geldik. dört ile beş arasında Gamze şuraya bir yere geldi. Hatta dörde daha yakın. Gamze burada. Şimdi bizim Yunus nerede? Hani demiş ya bize e, arandaki mesafe üç kilometreden az olmuştur. Ve Yunus'un en fazla kaç kilometre oldu, e, en fazla kaç kilometre yürümüştür? Değerli arkadaşlar işte burada biraz uyanık olacağız. Uyanık olacağız. Neden? İşte bu soruların zorluğu burada arkadaşlar. Şimdi şu ifade o kadar tehlikeli bir ifade ki. Yunus ile belli bir mesafe yürüdüğünde aralarındaki mesafe. Şimdi aralarındaki mesafe ne demek? Yani aralarındaki uzaklık. Şimdi buna göre Yunus iki tarafta da olabilir. Bir, Yunus burada olabilir arkadaşlar. Aralarındaki mesafe hani üç kilometreden e, <clears throat> az olacak şekilde veya arkadaşlar Yunus diğer bir ihtimal e, geçmiştir Gamze'ye, bu tarafta olabilir arkadaşlar. Bu tarafta olabilir. Yani Gamze geçtikten sonra daha ilerler. Bize Yunus en fazla kaç kilometre yürümüştür dediğinden dolayı biz burada Yunus'u arkadaşlar burada almamız lazım. Hocam burada olamaz mı? Olur ama en fazla olmaz. Yani Yunus'un en fazla gitmesini istiyorsak daha da fazla ilerlemesi lazım. İki yerde olabilir. Dolayısıyla burada olması lazım arkadaşlar. Peki burada olursa şimdi Gamze burada. Hani buradan zaten başlıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman şimdi bir kere e, üç kilometre alsa Yunus en fazla nerede olabilir? En, Yunus arkadaşlar şurada olsa zaten iki kilometre var. Hani şurada olamaz. Bir kere Yunus kesinlikle burada olamaz. ikiye biraz geçebilir ve bize tam sayı dediğinden dolayı zannedersem burada önemli bir ifade bir tam sayı olduğuna göre tam sayı olduğuna göre Yunus'un gelebileceği yer en fazla tam sayı olarak ikidir. bire gelebilir mi hocam? Gelemez. bir, iki, üç var. üçü biraz e, üç kilometreden az diyor ya, üç hatta biraz daha geçmiş oluyor. O yüzden gelemez. O zaman buraya kadar oldu. Toplam arkadaşlar on kilometre vardı. E, iki kilometre kala ya kadar geldi Yunus. Ondan da ikiyi çıkartırsak yani bizim şurayı hesaplıyoruz. Şu kısmı hesaplıyoruz. Bu kısım arkadaşlar sekiz kilometredir. Yunus sekiz kilometre en fazla arkadaşlar yürümüş. Gerçekten güzel bir soru. Burada işte hesaplarken şunu sakın unutmayın. Tekrar söyleyelim.
E, bunu hesaplama yaparken arkadaşlar burasında mı burasında mı onu mutlaka her bu tarz sorularda e, <clears throat> seçenek olarak karşımıza dursun. Önemli. Diyorum, geçiyorum. En son altıncı sorumuza geldik. Hadi bakalım. Şimdi aşağıda üzerinde birbirinden farklı kareköklü ifadelerin yazılı olduğu altı kart verilmiştir. Böyle bir ifade var. Bu kartlarda yazan kareköklü ifadelerden üç tanesi beş ile altı arasında, üç tanesi altı ile yedi arasında. Yani üç tanesinin bu değer arasında, üç tanesi bu değer arasındaymış. Güzel. A ve B doğal sayı olduğuna göre A ve B'nin de doğal sayı olduğundan bahsediyor. A artı B'nin alacağı en büyük değere karşı. Şimdi burada tabii şuna dikkat edeceğiz. Öncelikle bence şunlardan karekökler olan ifade, yani A ve B'nin dışındakiler hangi iki sayı arasında? Önce onları bulalım ki ona göre A ve B neredeymiş ona bakabiliriz. Hemen karekök yirmi sekizi çocuklar. E, tam kare sayılardan tabii ki bunları yapacağız. Bu beş ile altı arasında arkadaşlar beşin karesi yirmi beşten büyük, otuz altıdan küçük olduğundan dolayı. otuz üçe baktığımız zaman otuz üç de sanki beş ile e, altı arasındadır diyebiliriz. Karekök A dursun. Karekök kırk sekize baktığımız zaman bu altıdan büyüktür arkadaşlar ama yediden küçüktür, yediye çok yakındır. Karekök otuz sekiz yine altıdan büyüktür ama arkadaşlar yediden küçüktür, altıya biraz daha yakındır. Böyle. Şimdi baktığım zaman kaç tane var? Bakalım arkadaşlar. Şimdi üç tane vardı. Ee, şimdi şöyle yazalım. beş ile altı arasında kaç tane var arkadaşlar? beş ile altı arasında bir bu var. Bir bu var. iki tane var. Ha, geriye bir tane kaldı. Tamam. Hemen altı ile yedi arasında da kaç tane olduğunu bakalım. bir var, iki var. iki tane. O zaman demek ki bu A ve B'den bir tanesi arkadaşlar bir tane beş ve altı arasında, bir tanesi de arkadaşlar altı ile yedi arasında. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Önemli de değil. Çünkü bu soruda bize şunu soruyor. A ve B'nin doğal sayı olduğunu verip A artı B'nin alabileceği en büyük değeri bize soruyor. O yüzden biz buna göre hani yapacağız. O zaman düşünelim. Yani şimdi bir tane beş ile altı arasında mesela bu A olsun. Hadi A olsun. Fark, kök A olsun. Fark etmez. Ee, sonuçta ikisini toplayacağız. Şimdi bu beş ile altı arasında ise bir, bur, or, burada A'yı biz en fazla kaç alırız arkadaşlar? Şimdi beş ile altı arasında olduğu için altının karesi otuz altı, otuz altıdan küçük olacak bu. A'nın otuz altı olamaz. En küçük otuz beş olur. Yani otuz altıdan pardon küçük olan en büyük otuz beş olur. Yani otuz beşten de fazla olamaz. Bize en büyük değeri dediği için A'nın bence buradaki en büyük değeri, bakın dikkat edin, A'nın burada arkadaşlar en büyük değeri otuz beş olur. otuz beş olmak zorunda hocam. otuz beşten daha büyük olamaz mı? Olamaz. Yani burada kök otuz beş de almayacaksınız. Direkt ben A'yı sorduğundan dolayı otuz beş alacağız. Orada da hani e, dikkat edelim çocuklar. Diğeri B'ye geçelim. Bu da bir tane. Bu da kök B olsun. Hani kök B'ye bakalım. altı ile yedi arasında nasıl yapacağız? Şimdi kök B o zaman arkadaşlar yedinin karesi kırk dokuzdur. Kök kırk dokuzdan küçük olacak. Yani bunu yazarsak B'yi alabiliriz. Bu da o zaman en fazla kırk sekiz olur arkadaşlar. En fazla kırk sekiz yazarız ama işte burada çok önemli bir ifade var.
Birbirinden farklı kareköklü ifadeler dediğinden dolayı burada da kök kırk sekiz olduğundan dolayı biz bunu alamayız. Bunu da dikkat edelim. Yani kırk sekiz alanlar o noktada e, yanlış yaparlar. kırk sekizden bir önce, e, sonraki kırk yedidir. kırk yedi var mı? Hemen bakıyoruz kök kırk yedi yok. Tamam. B o zaman kırk yedi almanın hiçbir mahsuru yok dostum. Aldığın zaman iş gitti bitti. seksen iki arkadaşlar bizim cevabımız olacaktır. Bu da doğru cevap olarak arkadaşlar yaptık diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar burada e, çözümümüzü yaptık. E, sorumuz, sorular gerçekten güzeldi. Yazılı da gelebilecek tarzda arkadaşlar zor sorular, yeni nesil tarzı soruların olduğu e, bir arkadaşlar çalışma kağıdı hazırlamış M E B Bakan Bakanlığı Milli Eğitim. Dolayısıyla biz ne yaptık? Sorularımızı çözdük. Bunların boş hallerini tekrar çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. E, bunlara benzer örnek videoların gelmesi için e, beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız arkadaşlar çok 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 seviniriz. Bunlara benzer videoları e, gene yazılı olarak size destek sunmaya çalışacağız. Katıl arkadaşlar e, aktif şu anda. E, katıl da e, buna benzer yazılı videoları vesaireler de yapmayı düşünüyoruz. Sizin destekleriniz bizim için önemli. E, arkadaşlar yazıda hepinize başarı diliyorum. İnşallah herkes yazıdan yüz alsın ve sevindirici haberler arkadaşlar bize yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I'm you and friends, and you and you friends, and you looking for.